Sizlerle beraber kız olup flörtlenmeye çalışacağız. Hadi o zaman geçelim. Şimdi buradan arabayı kullanıyoruz arkadaşlar. Bu premium değil, bedava. Allah, yanlış yere oturduk. Şimdi gizlenebileceğimiz bir yere gitmemiz lazım. Böyle Allah çarpıştı. Mesela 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 mesela.
Bu sadece bir dakika sonra gelişimi değil.
Hmm.
Kablo artık dağıtmaya
Mesela it, itfaiyecinin orası. Arabamızı gizli bir yere park edelim. Hatta silelim arabamızı. Tamam şimdi.
Kaplar arasındaki
Kız olup flört deneyeceğiz arkadaşlar. Evet. Yalnız duymadınız. Yanlış duymadınız. Kız olup flörtlenmeye çalışacağız.
Birinci sefer pek fazla soru sormuyor.
Şimdi şurada şurada.
Kurallar
Burada değiştirelim. Şimdi şurada avatar boyutunu yapmıyoruz.
dünyanın en
Şuradan ha.
yazdığı
Burada burada işimiz olacak avatarı. Mesela şu. Ha. Yok lan, bu değil, bu değil. Yok bu. Ha, bacaklar büyük olacak sadece ya bunlar.
Louis bu kadar ederse
Ne oldu?
ilk büyük ilerleme Japon söyledikleriyle
Ne oldu? Kafa gitti. Ay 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 escape escape. Bu güzel, bu güzel.
yazılı insan dillerinin aksine onların yazıları bir tür işaret, anlam taşıyor. Ancak sesi temsil etmiyor. Muhtemelen bizim yazı şeklimizi ikinci bir iletişim kanalını tamamen atladığımız, kaçırılmış bir fırsat olarak görüyorlar. Yazıları üzerine yaptıkları çalışmaları arkamdaki arkadaşlar. Bir tür konuşmanın aksine logogramlar zaman kipine bağlıdır.
Ya neyse.
Yazılı dillerinde önü, arkası veya başı sonu yok. Dilbilimciler buna doğrusal olmayan yazı diyorlar. Böylece şu soru kuruyor. Öyle mi düşünüyorlar?
Yapamadım arkadaşlar. Yapamaya çalışamadım. Kafa ne oldu?
Her kelimeyi ne kadar yer kaplayacak?
Ha tamam.
Bir laptop iki saniyede hiç çaba harcamadan karmaşık bir cümle yazabiliyor.
Şunu sil, şunu sil.
En basit yarı dağarcığımızı genişletiyor. Louis buna hazır olmanın en az bir ay daha alacağını düşünüyor.
Ne oldu? Ana böyle kaldım ya. Eh böyle
Merhaba.
Gelirse
Yukarı gel. Burası güzel.
Evet, manzara.
Gürültüden uzak. Biliyor musun? Tam da seni düşünüyorum. Buraya bir matematikçi gibi yaklaşıyorsun biraz.
Bunu yapması pek kolay.
Şey, öyle zaten. Evet. Seni var olmanın en büyük gücü oyun için tuzaklarını çağıramam yapmalısın. Galiba
arkadaşlar böyle kaldık ya. Nasıl yapacağız?
Bana önce
Arkadaşlar yapmaya çalışıyorduk ama yapamadık.
Tamam, iyi şey.
Sonra
Sen ve ben birlikte çalıştığımız son günde gördün mü? Burada olduğun için şanslıyım.
Bu gece uzaylıların ilk fotoğrafı büyük olay oldu. Çevreci gruplar biyolojik hastalıkların Montana'daki iş yerinde büyük bir iz keşfettiğini söylüyorlar. Washington'da sekiz yüz bin kişi devletin krizini nefret ve protesto için yürüyüş yapıyor. Live özel haberler birazdan.
İçinde gülerek onlarla ilk temas Çok sanat ismiyle ve onu iflas ettiren olur. Şu insanlara bakın. Başkanın arkasına yaslanmış. Bir çıkalım keyfinizi almalarını diyor. Direksiyonda oynuyoruz. Neden söz ettiğimi biliyorsunuz. Bildiğinizi biliyorum. Şu anda yapılacak en akıllıca şey onların üç yüz bir uyarı atışından söz ediyorum. Düşüncelerinizi duymak istiyorum. İlk kattaki dinleyici yayındasın. Bu konuda ne düşünüyorsun?
arkadaşlar böyle bir ara var.
Bu telefon
Bekleyin. Aha Porsche. Porsche Taycan bunu.
Doktor Kepler en son ne zaman muayene
Eş.
Arkadaşlar altım niye gelmedi? Altım niye gelmedi? Ban yedim.
Genelkurmay Başkanı'na.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum.
Mesaj.
Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.